Sevgili kardeşlerim merhabalar. Sınav yaklaşıyor. Haliyle öğrenciler de hocam beklediğiniz sorular var mı diye sürekli soruyor. Ben de ara ara video çekip beklediğim soruları söylüyorum. Ama eğitim bilimlerini iki bin altı K P S S'den bu tarafa analiz eden biri olarak söylüyorum. ÖSYM'nin çıkmış sorularını aslında iyi irdelersek balık kılçığı gibi, altı şapka gibi, beyin fırtınası gibi, işte panelde, forumda, akvaryumda, rulmandı, Z puanıydı, doğrudan ölçme, dolaylı ölçme, say say bitmez, R O E'si, süperi, Ginzberg'i, koşullu uyarıcısı. Yani aslında sevgili arkadaşlarım her sene şapkadan soruyor mu? Soruyor. Yani en fazla yapsa yapsa ayakkabıyı sürpriz sorabilir. Veya ne bileyim bir sene köşelemeyi soruyor, bir sene görüş geliştirmeyi soruyor. Aslında ÖSYM'nin sorularını iyi irdelerseniz şıkkı soru soru şık yaptığını zaten kendiniz de iyi hissedeceksiniz. Eğitimde derslerde konuştuklarımızın dışında sınavda zaten bir iki soru ya farklı gelirse gelir ya da gelmez. O yüzden eğitimden çok korkmayın. Ya Kolb sorar ya Gagne sorar. Ya tam öğrenme sorar ya programlı öğretim sorar. Dediğim gibi en fazla sorsa sorsa Carroll'ın okulda öğrenme modeli gelir. Sabret Carroll, okulda öğreneceksin diye şifre yapmıştık. Onun haricinde öyle çok çok uç şeyler gelmiyor, korkmayın.